Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna yeni eklenen güvenlik uzmanı paketi almaya değer mi? Eğer alırsak ne işe yarar, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi shop kısmına tıklayalım. Tıkladığımızda direkt bizi güvenlik uzmanı seti karşılıyor. Şimdi setin bir de başlığı var. Başlığını da bir inceleyelim. Bu arada başlık sete göre alakasız kalmış. Yani bakın şurada bir tane başlık var. Bakın şapka var. Bakın bu şapka bile bu setle uyumlu. Ama koydukları başlık setle alakasız kaçmış. Şu şekilde göstereceğim. Güvenlik uzmanı seti ve güvenlik uzmanı başlığı bu şekilde. Peki nerede satılıyor derseniz diğer kısma tıklayın. Burada bir yüz elli U C'lik sarı bir sandık var. Güvenlik uzmanı seti ve güvenlik uzmanı başlığı bu sette bulunuyor. Güvenlik uzmanı paket olarak da geçiyor ismi. bin beş yüz U C'den yüz elli U C'ye düşmüş. Alınır mı alınmaz mı tartışılır. Alıp almamak size kalmış. Eğer güvenlik uzmanı paketini satın alırsanız Exclusive etkinliğinde yedi özel kupon kazanmanız mümkün. Çünkü bu güvenlik uzmanı setine özel görevler var. Şimdi o görevleri bir inceleyelim. Exclusive etkinliğimize geçiş yapalım. Sağ alt kısımda al diye bir buton var. Buradan etkinlik takvimine geçiş yapıyoruz. Bakın burada güvenlik uzmanı setinin bir resmi var. Bu arada birinci ayın yirmisinde geldi. Birinci ayın yirmi altısında bu etkinlik sona eriyormuş. Sağ alt kısımda aşağı gösteren bir ok var. Buraya tıklıyoruz. Burada görevler mevcut. Güvenlik uzmanı setini al, bir özel kupon. Güvenlik uzmanı setini giyerken klasik modda beş maç tamamla, bir özel kupon. Güvenlik uzmanı setini giyerken klasik modda on maç tamamla, bir özel kupon. Güvenlik uzmanı setini giyerken klasik modda on rakibi öldür, iki özel kupon. Güvenlik uzmanı setini giyerken klasik modda bir takım olarak beş maç tamamla, iki özel kupon. Totalde bu güvenlik uzmanı setini giyerek yedi özel kupon kazanabilirsiniz. Görevleri tamamlayarak yedi özel kuponu kazanmanız mümkün. Etkinlik bu şekilde. Yani güvenlik uzmanı setiyle bu görevleri tamamlayarak yedi özel kuponu kazanabilirsiniz. E, seti alıp almamak size kalmış. Alınır mı alınmaz mı tartışılır. Bana göre e, set başarılı ancak başlık saçma kaçmış. E, etkinlik bu şekilde. Özel kuponları da burada kullanıyorsunuz. İşte ilerleme sağlıyorsunuz. Bir çark geliyor. Mesela e, bu dört eşya arasında bir çark dönüyor. Mesela set geliyor. Sonra da yüzde ilerlemesi var. Bir çark dönüyor. Atıyorum yüzde beş. Set yüzde beş ilerliyor. Eğer bu seti kalıcı almak istiyorsak yüzde yüz ilerlemesini sağlamamız gerekiyor. Ama ödüller rastgele geldiği için e, bir ödül üzerinden ilerleyemiyoruz. Yani oyun bize özel kuponlar veriyor. Biz de bu kuponları kullanarak bu ödülleri kalıcı almaya çalışıyoruz. Etkinlik bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.